Ses. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sanırım seste ve görüntüde problem yok. Yavaş yavaş toplanalım. Piyasayı biraz analiz edeceğiz sizlerle birlikte. Bitcoin'e değineceğiz. Biraz D X endeksine bakacağız. Total market cap'imize bakacağız. Bayağıdır video çekmiyorum, farkındayım ama olmadan önce bazı şeyleri konuştuğumuz için ve sizleri gereken yerlerde uyarılarımı yapacağını da yapacağımı da bildiğiniz için o kadar da kasmanıza gerek yok. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yavaştan başlayalım. Fazla chatle ilgilenmeyeceğim. Anlatmak istediğim şeyler var sizlere. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra canlı yayını kapatacağım. Videoda çekeceğim. Ya pazartesi yeni haftayla birlikte bir haftalık kapanışı görelim. Ondan sonrasında konuşuruz zaten. Flux'tan da biraz bahsederim. N T R N'den de biraz bahsederim. Konuşuruz bunları. <clears throat> Şimdi öncelikle arkadaşlar dört saatlikte biliyorsunuz iki yüz günlük hareketli ortalamamız var Bitcoin tarafında. Bu da otuz üç bin beş yüz dolarlardan geçiyor. Ve bu noktalara kadar bir düşüş olabilir mi? Burası sıkıntılı bölgeler. Onu sizlere söyleyeyim. Zaten videolarda ne konuşuyorduk? otuz bir bin sekiz yüz dolarlar, otuz bir bin dolarlar, buralar retest konumu. Bu yüzden yirmi sekizde otuz bir bin dolar aralığı hala daha masada. elli iki bin dolara çıksak da masada. kırk beş bin dolara da çıksak masada. Bu değişmeyecek. Lakin bizim burada Bitcoin'den bakmam, Bitcoin'den ziyade dominansa bakmamız lazım. Total market cap'e bakmamız lazım ve Tether dominasyonuna bakmamız lazım. Çünkü piyasanın devam edip etmeyeceğini bu verilerden, bu metriklerden anlayabiliriz sizlerle birlikte. elli günlük hareketli ortalamanın şu anda altındayız. Burada da aynı şekilde altında kaldık. Şu anda da altındayız. Buradan yukarı yönlü hareket gelirse neresi olacak? kırk bin dolar ve kırk iki bin dolarlar masada olacak. Ama aşağı tarafta bir düzeltme görürsek neler olabilir? Gördüğünüz üzere burada bir destek hattımız var. otuz beş bin altı yüz dolarlardan geçiyor ve ondan sonrasında otuz dört bin dört yüz seksen altı var. X üzerinden beni takip etmeyi unutmayın. Oradan zaten Gereken analizleri yaptım ve zaten şu gördüğünüz iğneden sonra bir yükseliş geldi. Bu noktaların destek olarak çalışabileceğini düşmeden önce orada konuşmuştuk ve analiz etmiştik. iki yüz günlük hareketli ortalamamız var dört saatlikte. Buraya geliyorsak bunun bu sefer altında kalırız. Bu da bizim yirmi sekiz bin dolar ve otuz bir bin dolar analizimizi, yani retest seviyemize düşmemizi çalıştırabilir. Bilginiz olsun. Günlük bazda da baktığımız zaman devam eden bir yükseliş var. Yani bugün nasıl kapatacağı da önemli. Bugün günlerden ne? Perşembe günü. otuz yedi bin dört yüzlerin üzerinde bir kapanış yaparsak güzel olur. Onu sizlere söyleyeyim. Ama yani otuz dört bin dolarları kırmadığımız takdirde bir problem yok diye düşünüyorum. otuz beş bin, otuz dört bin dolarlar. Buralar kırılırsa sıkıntı olur. Lakin şöyle bir ihtimal var. Bunu zaten videoda anlatmıştım sizlere. Gördüğünüz gibi burada bir dip nokta var. Yani bu yapıdan itibaren baktığımız zaman bu dip noktanın da bu şekilde alta gelse ve burayı kırıyormuş gibi yapsa altında fazla destek yok. Bu sefer yukarı doğru kalkabilir buradan. Yani otuz üç bin iki yüz dolarlara tekabül ediyor. Şimdi Bitcoin analizimizi bitirelim. Ben sizlere düşüncelerimi de söyleyeceğim. Ben sadece şu anda grafik ne diyorsa onu anlatmaya çalıştım sizlere. Şu anda düşüncelerimi konuşturacağım bundan sonra. Öncelikle dominansımıza baktığımız zaman kritik bir seviyede. Biz eğer ki iki senaryo var. Bitcoin buralarda kalıp yukarı doğru hareket ederken bu dominansı buradan yükseltecekse güzel bir senaryo. Altcoin'ler fazla hareket etmeyecektir. yüzde on beş, yüzde yirmide düşüşler olabilir. Bu tabi altcoin'den altcoin'e değişkenlik gösterecektir. Lakin Bitcoin buradan retest atmaya gidiyorsa yirmi sekiz bin otuz üç bin dolarlara, yani bu aralığa düşüyorsa ve dominans seviyemizi de yükseltiyorsa, çünkü dominans seviyemiz kritik bir yerde, destek noktasında. Bu sefer altcoin'lerde arkadaşlar yüzde otuz yüzde kırk geri çekilmeler görmemiz mümkün. Hangisinin ihtimali yüksek? Bence arkadaşlar şu anda piyasamız çok büyük bir FOMO içerisinde. Yani herkes boğa modunu açmış durumda. Ben olsam bu piyasayı hiç bu şekilde geri, yani geri çökertmeden, bir daha retest attırmadan kırk beşleri, ellileri, elli ikileri gösteririm. Bu süreci Mart'a, Şubat'a, Ocağa kadar uzatırım. Uzattıktan sonra da hiç beklenmedik bir şekilde bir haber ile birlikte düşürürüm. Hadi nereye kadar düşürürüm? yirmi sekiz ile otuz bir bin dolar aralığına düşürürüm. Ondan sonrasında yeni bir defter açarım. Devam ederim. Zaten bunları konuşuyorduk sizlerle birlikte. Bu yüzden arkadaşlar şu anda dominans seviyemiz kritik bir yerde, elli iki nokta seviyesinde. Burayı konuşmuştuk zaten sizlerle. Kapanış bazlı baktım mı elli iki nokta sıfır altı seviyesi zaten çalıştı.
Buradan alta doğru gidiyorsak altcoin'lerimize devam ki. Herhangi bir problem yok. Bu yüzden burayı kontrol edin, dominans seviyemizi önemli bir konumda. Ama bu dominans alta giderken Bitcoin'in de ne yaptığı önemli. Yani Bitcoin yatay gitmesi gerek. Bitcoin'in ya da hafif hafif çıkıyor olması gerek altcoin'lerde vurmak istiyorsak. Ama bu senaryo fazla bir baskınlığını göremiyorum. Niye? Çünkü Bitcoin yani burası değil. otuz altı binden sonra yine devam edebilir. otuz sekiz bin dolarları gördü zaten. kırk beş bin dolarlara gideceğini düşünürsek veyahut da kırk yedi bin dolarlara gideceğini düşünürsek dominans seviyemizi tekrar yükseltecektir. E bu durumda o anda yani kırk ile kırk yedi arasında bir yataya girer. Ondan sonrasında dominans seviyemiz yine elli dörtlere yükselmiş olur. Oradan yine bir düşüşle birlikte yine sırası gelen altcoin gider. Yani birçok tez üretebiliriz. Ama püf nokta nedir? Ethereum'un iki bin iki yüz doları geçmesi ve geçemiyor. iki bin yüz otuz altı dolardan direnç yiyor. Sizlere bunu söylüyorum zaten bir buçuk aydan beri. Ethereum'da iki bin iki yüz dolar seviyesi önemli. Özellikle Ethereum Bitcoin paritesine de baktığımız zaman zaten çok önemli bir destek noktasından destek aldığını görebiliyoruz. Bakın şimdi sizlere göstereyim. Burası çok önemli bir destek noktası. Buraya tam milimetrik bir temas etti günümüzde de. Burası da güzel bir şekilde duruyor. Yani bu ne demek oluyor? Ethereum'un üç veyahut da dört ay içerisinde tekrar Bitcoin karşısında değer kazanacağı anlamına gelebiliyor bu grafik. Önemli bir noktaya temas etti kısacası. Yukarı doğru gittiği senaryoda zaten bu puzzle'ları birleştirdiğimiz zaman iki bin iki yüz doları da geçtiği, geçeceğini söylüyor ve üç bin ila üç bin beş yüz dolar aralığını göreceğini söylüyor Ethereum'un. Bu puzzle'ları birleştirdiğimiz zaman. Ayrıca <coughs> dolar endeksi de yorumumu biliyorsunuz zaten, belli bir kanal içerisinde gidip geliyordu iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç arasında. Bu kanala baktığımız zaman yüz, yüz bir seviyesiyle yüz beş seviyesi arasında giden bir kanal var. yüz beş seviyesinden satışıyor, yüze iniyor. yüz beşe çıkıyor, bir daha yüze iniyor, satışıyor. En sonunda burada doksan sekizlere inerek bir fake atıyor. Sonra yukarıda da aynı fake atıyor ve ben size yorum yapıyorum iki üç aydan beri. Orta vadede dolar endeksinden bir düşüş bekliyorum. Peki dolar endeksi ne bilmeyenler için söyleyeyim. Çok basit bir tabirle. Burası yukarı çıktığı zaman herhangi bir yatırım aracı, yani euro olabilir, ne bileyim T L olabilir ama önemli para birimleri, sterlin gibi para birimleri dolar karşısında değer kaybettiğini gösterir. Burası yukarı çıktığı zaman. Burası aşağı indiği zaman ise sterlin, euro, altcoin, bitcoin dolar karşısında güç kazandığını gösterir. Yani değer kazandığını gösterir. Basit bir deyimle. Bu yüzden bu D X Y endeksi öbür yıl içerisinde kesinlikle doksan yani yüz yüzlerin altına gelecektir zaten. Buranın altına gelmesini bekliyorum. Bir doksan beşleri, doksan üçleri tekrar görebiliriz iki bin yirmi dört senesi içerisinde. Bu iki bin yirmi dördün sonları olur veyahut da ortaları olur ama ilk etapta beklemiyorum. İlk çeyrekte bu seviyeleri görebileceğimizi düşünmüyorum. En kritik veri ise total market cap'imiz. <clears throat> Bunu konuşalım. Şimdi bu direnci geçtik. bir nokta otuz üç trilyon dolarları. Bu direnci geçtikten sonra da retestimizi attık ve burayı destek olarak çalıştırmaya devam ediyoruz. Şu anda yukarı tarafta bir nokta kırk iki trilyon dolarlar deneniyor. Bu piyasanın bir buçuk trilyon dolarlara kadar ulaşacağını düşünüyorum. Bu yüzden önümüz biraz daha açık ve aydınlık. E, total ikimize de baktığımız zaman aynı şeyi söylüyor bana. Nereye kadar? yedi yüz milyarlara kadar. Burası da aynı şekilde altı yüz seksen dört milyarlardan iki defa red yedi. Geri çekildi, sonrasında yine destek aldı. Buranın da önü yedi yüz milyarlara kadar açık. Yani piyasanın belli bir müddet daha yukarı doğru ivmeleneceğini söylüyor bu veriler bize. Ki söylemese bile yüzde on beşlik yüzde yirmilik çekilmeler olabilir. Destek noktalarını vermedim ama hızlı ilerliyorum. U S D T dominansımıza da baktığımız zaman bu çizimleri bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi bu direnci deniyor. Yani bu direnç neresi oluyor? altı elli altı. Bir önceki videoda verdiğim destek noktası şu anda dirence dönüştü. Ve <clears throat> altı on yedi ile altı elli altı arasına gidip geliyor. Burası da önemli. Burası da diyor ki ben burayı tam iki günden beri deniyorum. Bugün de deneyebilirim. Gece üçe kadar veyahut da öbürsü günü. Ve buradan red yersem tekrardan piyasanın yukarı doğru ivmeleneceğini çıkartabiliriz. Şimdi toplayalım sizlerle birlikte. Total market cap'imiz güzel. Yani bir buçuk trilyon dolarlara kadar gidebilir. U S D T dominansımız da altı elli altı önemli. Burayı deniyor. Burayı yukarı doğru kırarsa piyasa geri çekilebilir. Ama aşağı doğru kırarsa ve bura çünkü eritiliyor. Dokunuyor, düşüyor, dokunuyor, düşüyor. Eğer ki burası aşağı doğru kırarsa sert bir biçimde bu sefer kırk bin dolar ile kırk iki bin dolarları görürüz. Dominansımıza baktığımız zaman en önemli verimiz zaten o. elli iki nokta sıfır yedi seviyesinde tutunuyor. elli günlük hareketli ortalamayı tutuyor. Eğer ki Bitcoin buradan kırk bine gidiyorsa ve dominans seviyemizde burayı kırıyorsa bu sefer altcoin'lerde cidden güzel paralar kazanırız kısa vade içerisinde, kısa ve orta vade. Yılın bitmesine ortalama bir buçuk ay kaldı. Mesajlar yavaş yavaş geliyor. Her şeyi anlatmış değilim. Bu yüzden videolar çekmedim. Videolarımızı ve sizlerle birlikte olmalarımızı çıkış gelmeden önce kaydettik. Ve ne olacaksa bugün konuştuk. Şu anda ve bundan önceki iki üç video öncesinde İzlemem gerektiğini, zamana bırakmanız gerektiğini, Mart'a kadar çok rahat bir şekilde vuracağımızı dile getirdim. Bu yüzden plana sadık kalın. Mart'tan önce de çıkabiliriz piyasadan, Mart'tan sonra da veyahut da Mart ayında da olabilir. Bunları konuşacağımızdan kuşkunuz olmasın herhangi bir şekilde. Son olarak altcoin'lere değinelim ve ondan sonra kapatalım. Biliyorsunuz bir canlı yayın yapmıştım ve N T R N'yi anlatmıştım sizlere. Ortalama yirmi yedi sentlerdeydi. Sonra otuz altı sentlere çıktı vesaire. Ondan sonrasında iki kat verdi zaten. Ben N T R N'yi hala daha tutmaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. N K N'nin nasıl bir şekilde bakmanız gerektiğini o canlı yayında da anlattım. Bekler bekler bir günde yüzde yüz yapar. Bunları beklemek zorundasınız para kazanmak istiyorsanız. Şu anda piyasada bir geri çekilme var. Korkmayacaksınız. Herhangi bir problem yok. Vuracağız. Herhangi bir problem yok. Flux'a da baktığımız zaman çok yavaş bir biçimde yükseliyor. iki yüz günlük hareketli ortalamasını tutmaya devam ediyor. Bu iki yüz günlük hareketli ortalama da kırk sentte. kırk sentin üzerinde günlük mum kapatan Flux olumludur. Bir problem yok. Flux'ta yükseliş geliyor. Öyle ya da böyle. Bir buçuk iki ay içerisinde. Sabırlı olmak zorundasınız. Yani bunu ben sizlere söylüyorum. Uyarsınız uymazsınız. Bu kendi kararınız. Aergo'yu anlatmıştım on bir sentte. Zaten iki kat verdi ama yine tutmaya devam ediyorum. Bu şekilde Atom'u anlattım en son Instagram'da dokuz altmış seviyelerinden. Bu da kaliteli bir şekilde duruyor. Major altcoin'leri, major altcoin'leri olarak. Diyebileceğim bunlardan ibaret. Malınıza sahip çıkın. Heyecan panik yapılacak bir durum yok. Olsa gelir zaten video çekerim veyahut da canlı yayın yaparım, konuşuruz. Sadece ne olursa olsun yirmi sekiz bin dolar ila otuz bir bin dolar aralığına çökeceğiz. Bunu unutmayın. Yani Bitcoin elli iki bin doları da görse, elli bin doları da görse bunu, bunu yaşayacağız. Bunu yaşadığımızda unutmayın. Bunları yaşanmadan önce yine sizlere anlatıyorum. Hep videolarda ve canlı yayınlarda bas bas ve üstünü çizerekten hep söylüyorum, bıkmadan usanmadan. Çünkü yaşadığımızda onu unutacaksınız. Biz bu yaşanmadan önce neyi görüyoruz? Çıkışlar gelecek altcoin'lerde daha fazla. Bunları değerlendireceğiz. Çünkü piyasanın daha fazla FOMO'ya ihtiyacı var. Gördüğünüz üzere Bitcoin otuz üç bin doları geçtiği gibi çok sert hareket etti ve o shortçular, o analizciler hepsi tekrardan longa döndü. Daha çok yükseleceği yönüne döndü. Sıkıntı yok. Onlar öyle bir düşünebilir. Bizim yapmamız gereken tek hamle bu düşüş gelmeden önce, bu retest olayı yaşanmadan önce bizim iki kat üç kat vurup ondan sonrasında nakite geçip bir çöküş daha bekleyip alıp ondan sonrasında boğa sepeti yapmak. Bu kadar basit. Bu işi de yapacağımızı düşünüyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Chat'e bakmadım, kusura bakmayın, anlatmak istediğimi hızlı bir biçimde anlatmak istedim. Genel bir piyasa analizi yaptım. Biliyorsunuz bir haftadan beri Video çekemiyorum. Çekmek de istemiyorum. Çekmeye de gerek yok. Elimden geldiğince buradayım. Kötü bir durum olduğunda da buradayım. Hiçbir şekilde tereddütünüz olmasın. Beni X'ten ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kadir Kalaycı yazdığınızda çıkacaktır. Oradan önemli bir şey olduğu zaman sizlerle hızlı bir etkileşim kurabiliriz. N T R N'yi de X üzerinde anlattım. Aynı şekilde Instagram'da da anlattım sizlere. Buralardan beni takip etmeniz sizin faydanız olacaktır diyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın.